Tarım ve Orman Bakan Yardımcısı Fatih Metin, Rize ve Artvin'deki sel bölgelerinde incelemelerde bulundu. Rize'de meydana gelen sel felaketinde 6 kişi hayatını kaybetti. Kayıp olan 2 kişiyi arama çalışmaları ise devam ediyor. Selin vurduğu bölgelerde Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli ile Tarım ve Orman Bakan Yardımcısı Fatih Metin incelemelerde bulundu.
Şimdilik geçici olarak bölge halkına hem orman teşkilatımız hem de AFAD su dağıtımı, hem şişe suyu hem de kullanma suyu dağıtımlarıyla alakalı gerekli çalışmaları yapıyor.
Fatih Metin, sosyal medya hesabında Rize ve Artvin'de gerçekleşen afette devletimizin tüm imkanlarıyla vatandaşlarımızın yaralarını sarmaya devam ediyoruz ifadelerini kullandı. Fatih Metin, Artvin'deki çalışmalarla ilgili "Artvin'de en kısa sürede hayat normale dönecek inşallah" dedi.